Bir önceki videoda GTA 6 için Intel işlemciler ve Nvidia ekran kartlarını konuştuk ama şimdi sıra AMD tarafında. Senin sistem Ryzen mı? RX serisi mi? O zaman dikkat kesil. Gerçekçi tahminlere göre minimum sistem Ryzen 5 3600 işlemci, Radeon RX 6600 XT ekran kartı, 16 GB RAM ve 150 GB SSD yeterli görünüyor. Direct Storage desteği de önemli bir artı. Önerilen sistem ise şöyle: Ryzen 9 5900X işlemci, Radeon RX 6800 XT ekran kartı, 32 GB RAM ve 200 GB üzeri NVMe SSD. GTA 6, PlayStation 5 ve Xbox Series X mimarisine göre geliştiriliyor. Yani RX 6000 ve 7000 serisi kartlarla 1440p ve hatta 4K çözünürlükte yüksek ayarlarda oynamak mümkün. FSR3 ve ışın izleme desteğiyle AMD tarafı da oldukça güçlü. Sonuç, GTA 6 için sadece Nvidia değil, AMD sistemler de fazlasıyla hazır. Senin sistem ne durumda? Yorumlara yaz. Birlikte değerlendirelim.